Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber Koton'a geldik. Bana kıyafet bakacağız.
Evet, şimdi biraz kombinler yapacağız.
Mutluyum. Şurada Bir tane mont görüyorum. Çok güzel.
Evet, şimdi bunu hemen deniyoruz.
Vallahi.
Tamam, hadi giy bakalım. Ay, rengi falan çok güzelmiş.
Arkadaşlar, siz de böyle kıyafetler almak istiyorsanız Koton'a gelin.
Önünü kapat, önünü kapat böyle. Hani böyle iliş bakalım. Nasılmış? Şöyle yumuşacık.
Yumuşacık yani.
Evet, biraz bedeni Hazal'a küçük geldi.
Oldu mu?
Evet.
Başka bedenleri de var. Anne bu çok
Mesela gel böyle.
Anne, bunu giyerek mi geleceğim?
Şimdi bence bir tane bir şey bul.
Arkadaşlar, şu an kombin yaptım. Ama alt ve üst onları da kombin yaptım. Çok güzel.
Evet, böyle bir gri simli bir kürk denedi. Gayet çok şık bence. Ona uygun ne takabiliriz?
Bence Bunu takalım.
Ver onu.
Burada erkekler için de var.
Gel böyle.
Anne bak arkadaşlar, takımım nasıl? Ama
Göster, göster, <laughs> gel gel.
Takım yapacağım.
Gel, gel böyle. Bence bu Hazal yakışmış yani.
Yakıştı tabii, ben her şeyi.
Evet Hazal, gel şöyle ceketini göster. Aa, çok yakıştı. Gel bakalım. Aa, böyle bakalım. Dur.
Ne büyük bu?
Güzel yakıştı bence bu.
Arkadaşlar, eğer bunu sevdiyseniz yorumlara like atın.
<laughs> Bence bu yakıştı. Çok beğendim ben bunu ya. Çok tarz durdu.
Ayna var mı?
Ayna biraz sonra bakalım. Gel böyle.
Tamam.
Şurada kırmızı bir ceket var.
Ondan bende var.
Sende var mı ondan? Buna da bakabiliriz bence. Hazal'cığım, çok yakıştı o sana. Şuna bakalım mı bir?
Bu kesinlikle bana çok güzel yakışacak.
Şunu da giyebilir misin? Çıkart onu. Şuraya bana ver. Evet.
Bazı
Aslında bir de sana yeşil ceket bakmak istiyorum Hazal.
Evet.
Şimdi Hazal onu giysin.
Anne bence altta da bakalım.
Aa, şu şapka da çok güzelmiş. Şunla ikisini kombin yapalım. Gel Hazal'cığım. Bakayım, gel böyle.
Kombinim nasıl? Anne, senin montuna benziyor. Senin montun da
Evet. Şunun içine bakayım. Öyle kürk içi çok sıcak tutacak.
Arkadaşlar.
Arkasına bakayım Hazal.
Arkadaşlar, artık Yaz geliyor, onun için elbiselerde bakalım değil mi anne?
Evet, bakacağım. Bence güzel değil mi Hazal? Tatlı aslında. Ben bir de yeşil bir ceket bakmak istiyorum Hazal.
Anne bence benim istediklerime bakalım.
Tamam.
Çek şimdi.
Arkasına bakayım. Aa, bu da tam oturdu bence. 6-7 yaş. Şapkayla bence güzel uyumlu oldu aslında. Beğendim. Tekrar yandan dön bakayım. Dön şöyle yanına bakayım. Bunun fiyatı neymiş bakalım bir fiyatına.
Nerede mi?
Bakayım. Evet, fiyatına bakalım. İndirimdeymiş, 130 lira. Bence.
Çok indirim.
Evet, bayağı güzel indirimi var.
Anne şimdi Alt üstü şunu indirsene.
Güzelmiş. Aa, lol bebek varmış.
Bak, Arkadaşlar bakın lol bebek.
İkisi takım. Ve fiyatına da bakın böyle.
Ayağında da benim en sevdiğim sütlaç var. <laughs> Sütlaç var.
Bakın ikisi takım. Hazal bir tane de bak şu da çok güzel.
Evet ama bence bunu lol bebek takımı yapmalıyız.
Evet.
Şunu indir anne, takım yapalım.
Tamam, gel şuralara da bakalım. Gel bakalım.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Hazal gel.
Gelemiyorum.
Maskeni tak. Bak şurada da lol bebek var değil mi Hazal? Dikkat et.
Lol bebek takımı, tam lol bebek takımı. Benim az önce yapacağım takımdı.
Evet, Hazal bunu çok beğeniyor.
Ben lol bebek hayranıyım arkadaşlar. Lol bebekleri çok seviyorum.
Hazal buradan bakmak istediğin başka bir şey var mı?
Var tabii ki de. Hemen şunu alıyorum. Şunu hemen alıyorum ve orada gördüğüm takımı yapıyorum.
İkisi mi tak? Oo, bakalım.
Bak buradaki takımı yaptım.
Güzel. Ay evet.
Bak oradaki takım da aynı.
Evet, alalım mı bunu?
Alalım. Kaç yaşmış? 6 yaş.
6 yaş. Hazal 6 yaşında.
Evet.
Tamamdır, şimdi videoyu kapatıyorum Hazal'cığım.
Biraz daha bakalım.
Evet, görüşmek üzere.